Evet izleyenleri, bugün oldukça önemli bir e, röportajla karşınızdayız. Esasında bizler için değil de daha çok e, az gören insanlar için çok önemli. E, az gören diyoruz, eskiden e, genellikle görme engelli deyip geçiyorduk ama e, esasında yüzde bir ila on gören insanlara az gören deniyor ve e, bu insanlara gerçekten iyi eğitim verildiği zaman e, normal insanlarla aynı şekilde e, çalışabiliyorlar, eğitim alabiliyorlar. E, bu proje oldukça önemli. Günışığı projelerin detaylarını sizden alabilir miyiz biraz?
E, Turan Deli Mehmetoğlu hocamız ve Engelsiz Yaşam Derneği e, kapsamındaki hocalarımızla birlikte götürüyoruz. Kendileriyle tanıştığımızda e, az gören, özellikle okul öncesi çocukların eğitimi konusunda çok başarılı bir e, metot geliştirdiklerini ve metoda sahip olduklarını gördük. Ancak aileler tabii onların yanında taşınmak zorunda kalıyorlardı. Haftada üç gün, dört gün çünkü koçluk almak zorundalar. E, biz bunu teknolojiyle açtık Türk Telekom olarak. Günışığı Projesi kapsamında e, anne ve çocuğa tablet verdik. Ve dolayısıyla e, bir günlük e, çocuğa özel durumun tespiti için geçen e, gün sonrasında artık bir daha e, görüşmek zorunda e, kalmadan kendi memleketleri nereyse, Trakya ise, e, Samsun'sa, Hakkari ise, kır, kır olabilir, şehir olabilir, hiç fark etmez. Anne ve çocuğa birlikte verdiğimiz bir tabletle e, koçluklarını, eğitimlerini alarak aslında e, görme konusundaki engellerini aşmak üzere gelişim programlarına devam edebiliyorlar. Bunun sayesinde ne oluyor? Özellikle okul öncesi çocuklar söz konusu olduğunda normal okula devam edebilir hale geliyorlar. Bu çok inanılır bir şey değil. Açıkçası projeyi ilk defa karşılaştığımda ben de e, bir e, anlamak için e, kendimi zorlamıştım. Daha sonra ilk sonuçlarını gördüğümde büyük bir şaşkınlıkla gerçekten hayatların değiştiğine şahit oldum. Ve bu projenin devamında geçen sene yüz öğrencimizi mezun ettik. Bu sene de iki yüz öğrencimizle devam ediyoruz. Bunun devamında çocuklar söz konusu, eğitim söz konusu, o zaman oyun yazmak lazım dedik. Turan Hocam'ın Engelsiz Yaşam Derneği'ndeki hocalarımızın yönlendirmeleriyle Ar Ge'de çalışan arkadaşlarımız, yani Türk Telekom Ar Ge çalışanlarımız aslında bu projeye hevesle yaklaştılar ve ilk defa az görenlere yönelik bir oyun seti ortaya çıkarttılar. Bu oyun seti harfler, rakamlar ve şekillerden oluşan, yirmi level'dan oluşan, İngilizce ve Türkçe olarak hazırlanmış, iOS, Android ya da Windows platformlarında çalışabilir. Dolayısıyla bütün dünyadan ücretsiz olarak erişilebilir bir oyun seti oluşturdu. Bu oyun setinde ilk önce koyu zemin üzerinde kocaman parlak şekiller veya harfler E, akmaya başlıyor. İşte sesli olarak hangisinin e, doğru olduğunu, e, doğru işte söyleneni bulmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde başlıyor. Daha sonra gelinen e, seviyelerle gelişilen seviyede e, gerçekten e, bu hız olarak da e, şekil, renk ve e, kontrast olarak da daha zorlu seviyelere geliyor. Buralara erişmiş bir çocuk aslında ciddi bir şekilde hayatında da bununla ilgili bir gelişme sağlamış demektir. Çünkü o, o görme seviyesi, o algılama hızı aslında hayatta çok şeyin farklı olduğuna e, karşılık düşüyor. Engelli e, okullarından normal okula devam etme seviyesine gelmeyi ifade ediyor.
Burada bir tane pota var. O potaya böyle şimdi çocuklar top atmaya çalışıyor. Atıyorlar da. Bizim burada bir gözlük taktık. Onun da videosunu ayrı çektik. Simülasyon. Tahmini işte gözleriniz yüzde on görüyormuş gibi bir şey oluyor. E, Merkezde görme noktası olmasına rağmen ben hani potayı bile göremedim. Ama belki küçük yaşta eğitimi alsaydım o potayı görebilecektim.
Tabii. Hem bu hem de eğitimin metodu itibariyle e, lider karakterli ve kendi özelliklerini e, gerçekten işleyen ve geliştiren öğrencilerle karşı karşıya geliyoruz. E, örneğin e, yani yüzde ondan daha az görmeye sahip, e, paten kayarak e, basketbol oynayan öğrencilerimiz var. E, sonuçta bu o oradaki amacı gerçekleştirmek üzere görmesi ve duyuları, işte e, üç boyutlu zihninde e, ezberleme yeteneği, her türlü imkanını geliştirerek, zorlayarak bunları yapabiliyor öğrencilerimiz. E, çocukların başarabileceği şeylerin bir sınırı yok. E, aynı öğrenci okul birincisi de oluyor. E, arkadaşlarının da lideri oluyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Son olarak e, bundan sonraki aşaması ne olacak? Neler var planlarınızda?
E, oyunlar bundan sonra çocuklarımızın feedbackleriyle artık e, daha da gelişecek. E, daha etkili olmanın yöntemlerini arıyoruz. Ar Ge'de, Ar Ge bizim bir e, engelleri aşmaya yönelik bir Ar Ge e, departmanı bir e, kısmı olmaya doğru gelişiyor. E, proje bazlı olarak bakıyorduk. Aslında daha süreklilik arz etmeye başlayacak. E, ve Ar Ge sonuçlarımızı dünyada, e, dünya çapında, Türkiye çapında faydalı olmak üzere e, kim çalışıyorsa, kim bu konularda gerçekten iyi niyetli ve etkin rol alıyorsa onlara destek vermek üzere genişletmeye devam edeceğiz. E, fikirler üremeye devam edecektir. Çünkü biliyorsunuz e, buluşlar ihtiyaçlardan doğuyor. Bu oyun da bir ihtiyaçtan doğdu. Başka ihtiyaçları da gördükçe bu oyunlar gelişecektir. Şu anda da yürüyen başka projelerimiz de var Ar Ge'mizde. Sonuçta az görenlerden bahsediyoruz. Az görenlerin e, cihazlarla, teknolojiyle desteklenmesi konusunda Ar Ge çalışmaya devam edecek. Günışığı Projesi kendi ekseninde yüz öğrenciyi mezun ettik. iki yüzle devam ediyoruz. üç yüzle dört yüzle devam edecek. Ve bunları yaygınlaştırabilmenin her türlü teknik ve e, teknik yöntemini e, bularak, geliştirerek devam edeceğiz.
Değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.